Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Eva ve kardeş CICCOBELLO şimdi bu oyun alanında oyun oynayacak. İnşallah CICCOBELLO düşmez. Ne zaman oyun alanına gelsek düşüyor, canı acıyor ve hastaneye gitmemiz gerekiyor. Hadi bakalım kayın biraz. Woohoo! Neyse ki şu anda düşmedi. Ben de kayayım. Oyt. Aa Eva ne yapıyorsun? Gel yardım edeyim. Sen de kardeşine yardım et. Oley! Şu anda çok eğleniyorlar. İnşallah hastalık hastalık çıkmaz, bir yeri acımaz. Hadi gel bakalım. Gidelim mi başka oyun alanına? Hadi daha çok eğleneceğimiz bir alana gidelim. Daha zor. Oyun alanında parkura doğru gidiyoruz şuraya. Oradan yapabilir mi acaba? CICCOBELLO yapabilir mi acaba orayı? Eva da bir yerlere tırmanıp atlıyor. Bir şeyler yapıyor. Hop. Hop. Evet, Ciccio Bella'ya Eva gösteriyor, öğretiyor şimdi. Buralardan geçecek. Bu tünelden de geçecek misiniz? Oo, Eva ile CICCOBELLO tünelden de geçti. Burada da bir drift car var.
Hadi.
Hadi bakalım nereye götürüyoruz biz bu Ciccio Bella'yı? Eva buradan şuraya doğru gidiyor. Tabii ki de tramboline gidiyoruz. İnşallah hastaneye gitmemiz gerekmez. Zıplayacağız herhalde. Anneciğim, kardeşin üstüne bastın. Aa, canı acıyacak, ağlayacak. Hii. Ay ağlıyor galiba. Ah, Eva takla attınız ikiniz de. Ne oldu?
Canım acıdı.
Bakayım eline bakayım.
Benim dizim acıdı.
Ayağın mı? Ciccio Bella'nın neresi acıyor acaba? Neresi acıyor?
Gövdesi.
Ağlıyor kolu.
Dizi onda dizi acıyor.
Dizi mi acıyor? Anlayamıyoruz bebek ya, hemen anlayamıyoruz. Aa, dizim acıyor dedi, yine zıplıyor, anlamadım ki. Gel iyileştireyim sizi. Ay yine düşürdü Ciccio Bella'yı ya. Çabuk buraya gelin, yatın bakalım buraya. İyileştireceğim sizi. Bak ya, Ciccio Bella'yı düşürdü şaşkın. Sedyeye yat bakalım, seni iyileştirmem gerekiyor.
Buraya gelin, benim hareketlerimi izleyin.
Ne? Ama bu çocuk çok ağlıyor. Senin hareketlerini mi izleyeceğiz yani? Ay ayağı da çok ağrıyor ya. Gel seni iyileştireceğim, hiç merak etme. Önce gel buraya otur. Bak biraz ablanı izle belki. Bak takla falan atıyor. Bak izle, belki unutursun acını. Unutmuyor, iyileştirmemiz lazım. Şurup vereyim ben ona. Sen bize hareket göster o arada. Nerede ilaçları? Nerede ilaçları? Çantamın içinde bir yerdeydi. Burada bir stetoskobu var. Burada bir vitamini var.
Burada bir şurubu var. Her zaman yanımızda. Merak etme, hemen seni iyileştireceğim. Bir tane iğnemiz var. Ne olur ne olmaz diye. Ateş ölçerimiz var. Efendim.
Kolumu kırdı.
Ya aman senin elini nasıl yapacağız? Cicciobello'nun eşyalarını buraya çıkarttım. Önce bir kardeşini susturmamız lazım.
Kolumu.
Kolunu tut bakalım öyle, yardımcı ol. Olmaz, ateşi var mı diye bakmamız gerekiyor. Gel bir ateşine bak kardeşinin. Bakamıyorum. Heh. Hii, arkadaşlar 40 derece olmuş ateşi ya. Hemen seni de doktora götüreceğim. Şu kardeşine bir ağrı kesici ateş düşürücü verelim. Arkadaşlar bir ateş düşürücü verelim. Sonra da Eva'nın kolu için hastaneye gidelim en iyisi. Gel bakalım Cicciobello. Hemen de ağlıyorsun ya. Al. Al al iç. Oh, bunu içti. Tamam. Al. Sakinleşti. Eva sakinleşti. Geçti ağrısı. Hemen geliyorum. Al sen bunu. Birazcık dinlen, tamam mı? Uyumak da önemli çünkü iyileşmek için. O zaman şu eşyalarını kaldıralım. Eva da nereye gitti orada? Hemen Eva'yı bulmamız lazım. Ay nasıl da güzel uyuyor. Hiç de rahatsız etmek istemiyorum ama. Neyse. Baksanıza kucağıma aldığım halde uyuyor. Götüreyim bari Eva'nın yanına da Eva'nın koluna bakalım. Gel Cicciobello, gidelim Eva'nın yanına. Neredesin Eva? Eva, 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 Eva. Kolun ağrıyordu senin. Senin hani kolun ağrıyordu? Maymun gibi çıkmışsın yine buralara. En üst tarafa doğru çıktın ya. Aa, Eva gel, kolun ağrıyordu, iyileştirelim. Eva'yı da iyileştiremeyeceğiz galiba. Ya da Eva iyi gibi gözüküyor. Neyse bu da iyileşti. Eva da iyi. Sorun kalmadı o zaman, değil mi Eva? Aa düştü Eva. Ah düştü. Ne oldu kızım, nasıl düştün öyle, iyi misin? Nereye gidiyor ya ablan? Oyun alanında geziyor. Her yere tırmanıyor. Sonra da düşüyor. Canın acıyacak. Burada hastane de yokmuş zaten. Cicciobello ile kendimizi iyileştirdik. Ne yapacağız? Eva'yı da mı biz iyileştireceğiz acaba? İnşallah düşmezsin. Eva ay tırmandı. Yine yaramazlık yapıyor. Yine yaramazlık yapıyor. Bayılacak yere göreceğiz şimdi. İnşallah bayılmaz. Bir yerlere tırmanıp tırmanıp bayılıyor zaten. Cicciobello da böyle hastayken Eva bayılmazsa iyi olur. Oh neyse ki oyuncaklara gitti. Bunlara mı bakıyorsun? Aa, Eva'yı asla yakalayamıyoruz. Oyun alanında öyle bir kaçıyor ki Eva'yı yakalayamıyorum. Bir yere saklandı galiba. Ya 2 saniye sana baktım, Eva kayboldu. Hamster olmamış. Burada da değil. Bir gidip bakalım. Bunlara da binmemiş. Atlara da binmemiş. Allah Allah. Aa burada. Eva ters mi kaydın? Anneciğim nasıl kaydın öyle? Süngerleri itseydik bir şöyle. Canınız acımasın kayarken. Cicciobello'yu da kaydır. Uyuyor ama kaydır istersen.
Eva ile birlikte kaysın. Gel sen şuraya. Hadi bakalım kay. Uyurken kayabiliyor mu? Kayamıyor ya arkadaşlar. Hafif geldi biraz CICCOBELLO. Hadi kay. Kay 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 kay. Eva da gelmeye çalışıyor. Neyse Cicobella'yı aldım. Uyurken de bir şey yaptırmayalım bari. Neyse hadi gel sen de artık uyan ya. Aa, bu ne böyle, gel. Uyan artık. Emzini çıkartınca uyanıyor. Eva da yan yan kayıyor ya. CICCOBELLO hadi Eva'yı izleyelim. Değişik hareketler yapıyor. Öğren sen de yaparsın. Bu da geliyor. Hoppa. Yakala bakalım bebeği. Yakalamadı, üstünden geçti bir de. Bir de üstünden geçti. Bakar mısınız nasıl gidiyor? İyi misin? Tek gözü kapalı, tek gözü açık. İnanamıyorum. Gel gel hadi. Kardeşini hastaneye götürelim. Ne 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 diyor. Hadi kardeşini hastaneye götürelim. Şurada doktor vardı. Hı mü? <laughs> Neler yapıyor? Kaçıyor bir de benden ya. Üf. Seni neden yakalayamıyoruz? O zaman CICCOBELLO da binsin. Abi asla bindirmiyor. Şimdi tırmanmaya gitti galiba. Nereye gittin? Ya seni bulamıyoruz. Neden bulamıyoruz biz bu kızı? Tam buraya geldi sanıyorum. Saklandı kesin. Nerede acaba? <laughs> Ne? Benden saklanıyormuş ya. Canavar. Şuradan arkadan çıkılıyor kaydırağa. Çıkacak mısın? CICCOBELLO çıkmak istemiyor. Biraz hasta hissediyor kendini. Aa, Eva yine uçarak düştü ya arkadaşlar. Oyun oynuyor ve sürekli uçarak uçarak düşüyor bir yerlerden. Ah kıyamam sana, ablandan neler öğreniyorsun, örnek alıyorsun. Ya oradan düşersen? Orada ayağa kalkma da. Anneciğim düşeceksin. Gerçekten düşersin. Ay atladı. Hii, acıdı mı bir yerin? Ay korktum kızım, o kadar yüksekten atlanır mı? Lego oynayalım mı burada? Lego ister misin? Canavar. Eva. Bö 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 yapıyor Eva. Eva galiba Lego da oynamak istemiyor. Ne yapacak? Bu bebeği hastaneye götüremeyecek miyiz? Arkadaşlar bebeğin hastaneye götürmesini istiyorsanız Eva'nın kanalına abone olup videolarımıza like atın. Bay bay.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. İstanbul yolculuk vlogumuz başlıyor. Değil mi Eva? Eva çok heyecanlı. Arkadaşlar sizce İstanbul'a neyle gideceğiz? Tekneyle mi? Arabayla mı? Yoksa motorla mı? Acaba hangisiyle gideceğiz?
Arabayla tabii.
Arabayla mı? Hayır, arabayla değil.
Ama
Arkadaşlar otobüse gideceğiz.
arabayla.
Evet, otobüs durağına kadar arabayla arkadaşlar. Otobüse gideceğiz, sonra uçakla geleceğiz. Eva'nın burada sırt çantası var, oyuncakları var.
Hemen bunu çıkartalım.
Bu bebeği aldı. Bu bebeğin adı da Eva. Ve valizi de arabanın bagajında. Hadi gidelim, çıkartırız arabada. Gel bakalım. Bir arabamıza binelim, sonra onun tokasını çıkartalım. Anlaştık mı?
Arkadaşlar yolculuk başlasın.
Başlasın arkadaşlar.
Geldik. Otogara geldik. Aa, onu ne yapacaksın ya? Benim var zaten. Hadi gel. Şuradan çantayı alalım. Eva'nın çantası ve oyuncağı, Polly Pocket'ı. Bebeğini de aldı Eva. Bakalım aşağı. Tatlı kız. Şimdi Eva'nın valizini aldık arkadaşlar. Bir de bebek arabasını aldık. Çünkü İstanbul'da muhtemelen bebek arabasına ihtiyacımız olacak. Evet. Öyle gidiyoruz otobüse. Çok az zamanımız kaldı arkadaşlar. 5 dakikamız kaldı. İstersen bu bebeği babana bırakalım. Seni özlerse sarılır. Eva bebek. Ama bırakmak istemiyorsun galiba. Eva otobüs gidiyor. Acaba bu bizimki miydi? Geç mi kaldık acaba? İnşallah bu değildir. Gidip bakalım. Bir sürü otobüs var. Şimdi gidelim de kendi otobüsümüzü bulalım, tamam mı? Otobüslerden biri daha gidiyor arkadaşlar. Eva bebeğini bana uzatıyor. Neden? Çünkü babasına sarılacak galiba. Oo. Eva çok sarıl. Bir hafta göremeyeceksin babana. Bir hafta yok. Eva ile değişik bir deneyim yine. Otobüsle İstanbul'a gideceğiz. Uçakla da döneceğiz. Bakalım zor olacak mı Eva'yla? Eva'nın valizini nasıl taşıyacağım acaba? Nasıl taşıyacağım ben bunları tek başıma? Allah Allah, bakacağız artık. Bir sürü şey var. Eva koltuğuna oturdu. Göster bakalım koltuğunu. Neleri var koltuğunun? Burada masası mı var?
Evet.
Hop, masası var. Bir de böyle ekranı var.
Ama bunlar
Bilmiyorum ki, birazdan açılır bence. Birazdan açılır, bakarız, tamam mı, neler var. Eskiden oyunlar falan oluyordu ama şu anda oyun falan var mı bilmiyorum. Babişko nerede?
orada.
Baban orada. Seni bulamadı. Ekran karanlık ya, cam karanlık ya, bulamadı seni. Filmli cam.
Biz de onu görememiş.
Tanju ne yapıyor ya? Mesajlaşıyor. Bize mi mesaj atıyor acaba? Gel arayalım onu en iyisi. Baba görmüyor. Eva hareket ediyoruz şimdi.
Babam
Muavin abi bağlayın diyor emniyet kemerlerinizi. Eva şimdi koltuğuna yatacak. Burada da bebeği duracak. Burası da bebeğin yatağı. Burası da bebeğin emniyet kemeri bak. Bebeğe emniyet kemeri yaptık.
<laughs> oraya hem koltuk.
Evet, kollarımızı da koyabiliriz böyle.
Anne ben bu kemeri
Yatak gibi oldu burası. Takmak zorunda değilsin anneciğim.
takmak.
Takacak mı? Gel takalım. Aa.
Bebeğin oradaymış.
Evet, yardımcı olayım mı?
Bebeğin sonra.
Hoppa.
Falan. Bebeğin ama.
<laughs> Bebek için de kapat. O da güvenli bir yolculuk yapsın. Yolculuğa hazır mısın?
Evet.
Otobüs şimdi kalkacak.
Babamı göremiyorum kemer.
Baban seni duymaz buradan.
Zaten böyle bir çıkartsana.
Göremiyormuştu zaten. Çıkartayım gel. Çok uzun süre dayanamadık.
Babam.
Kemere. Asalım da çıksın. Aa, açamıyorum Eva, kaldım kemerle.
Ya ben kemer
Vallahi çıkartamıyordum az kalsın. <laughs> Vallahi kemerli kaldım diyecektim.
babam yok.
Baban ön tarafa gitmiştir. Eva biraz sıkıldı, boyama yapıyor.
Arkadaşlar otogarda durduk. Eva şimdi tuvalete gidecek burada. Sonra tekrar bineceğiz. Uzun bir molamız olduğu zaman da Eva'ya bir şey alacakmışız. Bakalım ne seçecekse artık. Moladayız. Eva şimdi bir şey alacak ama ne alacak? Artık akşam oldu arkadaşlar. Bir tane bir şey almıştın aslında. Rujlu bir şey. Ama bir şeker almayalım.
Bundan almıştım. Azıcık.
Bakalım mı başka bir şeyler var mı diye. Ama buralarda başka oyuncaklar yok. Yastık falan gibi bir şeyler vardı.
Arkadaşlar yani ben buradan araba yastığı
Ama sen Barbie'li yastık istiyordun. Bak bunların hiçbirisi Barbie'li değil. Sana Barbie'li yastık alırız sonra.
bugün bunlardan aldım.
Bugün bunlardan almayalım anneciğim. Barbie'li değil bunlar. Bir de çok oyalanamayız. Hadi otobüse geç kalmayalım.
Arkadaşlar şimdi
Şimdi seç bakalım. Ya oyuncağı burada mı açacağız? Hadi ben size veriyorum o zaman. İçeri girin. Ama uzunlardan birisi senin, birisi Eymen'in. Evet, kutu da Eymen'in. Nereye gidiyorsun Eva?
buna da bineceğim.
Aa, çok renkliymiş gerçekten. Ona da binelim. Arkada da bir sürü şey var. Hepsine binecek miyiz? Ay Eva, Eymen ağladı. Biz maviye binelim mi? Arkadan Eymen'i yakalamaya çalışırız. Olur mu? Bizim elimiz şey eli olur, yakalarız onu. Olur mu? Allah, yandık.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir buluşma gerçekleşecek.
Arkadaşlar dudağım biraz
Gel bakalım. Ne oldu dudağına?
o özür
Acı ruj mu sürdün? Allah Allah.
biraz yandı.
Yanmış. Arkadaşlar Eva şu anda büyük bir buluşma gerçekleştirecek. Ama nasıl gerçekleşecek bilmiyorum. Çünkü burada çok çocuk var ve burada Eva bir arkadaşını arıyor. Ama galiba ben buldum o arkadaşını. Galiba buldum, galiba büyük bir sarılma gerçekleşecek gibi. Eva, Eymen'i gördüm. Eva, Eymen'i gördüm. <laughs> Eymen! Sanırım büyük bir sarılma gerçekleşebilir. Ya, çok tatlısınız. Ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi videoyu durduracağım çünkü ben de arkadaşıma böyle sarılacağım. Siz sarılmaya devam edin.
Aşırı özledi ya.
Biz de çok özledik. Bir şey söyleyeceğim. Biz Elif'le sarıldık. Bunlar hala sarılıyor burada. Şöyle bir döneyim bakayım hala sarılıyorlar mı? Hey gençler, çözülün artık. Yeter. Yeter. Bir de öpücük, bir de öpücük o zaman. Ham. <laughs> Oy, çok güzel. Ya oyuncağı burada mı açacağız? Hadi ben size veriyorum o zaman. İçeri girin.
Eymen şöyle
Allah arkadaşlar, burada kaç tane oyuncak var? Bunların hepsini açmamız lazım.
böyle girdim ben.
Ben şimdi buraya boşaltıyorum oyuncakları, tamam mı?
Şimdi Eymen'in doğum günü olduğu için Eymen'e iki tane, Eva'ya da bir tane sürpriz. Şu uzunlardan bir tanesi Eva'ya, bir tanesi Eymen'e, kutu da Eymen'e. Eva uzunlardan birisi senin, birisi Eymen'in. Evet, kutu da Eymen'in. Eymen, kutu senin, uzun da senin. Hah, arabalı kutuyu Eymen aldı. Şimdi paket açılışı yapıyoruz. Acaba neler çıkacak? Bakayım bakayım ne çıktı? Ok çıktı. Eymen'e de bir tane ok çıktı. Eymen'in pili de çıkmış. Eymen'in bu oyuncağı için pile ihtiyaç var çünkü.
Bende de aynısı var.
Evet, ikinize de ok, bir de bu başka ama bu. Yok, ok değil, bu kutunun içindeki şey pilli, oyuncak pilli. Ne çıkacak acaba? Arkadaşlar birazdan okçuluk oynayacağız. Eymen bunu da açsana, bu da senin. Bu da Eymen'in. Acaba ondan ne çıkacak? Onu da bir açalım.
Kalemler de var.
Kalem mi var? Onlar ok. Onları fırlatacağız. Ben hep okçuluk kursuna gitmek istemiştim. Gidememiştim. Size oyuncağını aldım. Eymen'in kutusuna ne çıkıyor ya? Ne çıktı ya?
Onun kumandası var.
O ışıklı bir robotmuş. Şimdi pilini takarız. Hareket eder, tamam mı? Parkta oynar. Bu parkta oynasın arkadaşlar.
Oyun çizeceğiz.
Eymen'in robotu. Evet, belki oynar. Olur mu? Oynasın mı robot? Robot buralarda bir gezsin.
Ben ok atmayı biliyorum.
Vay, gerçekten mi? Süper ya. Bu çocuklar ok atmayı biliyormuş. Hadi yırtarak açıyoruz Eymen, gel. Nasıl yırtıyoruz? Şurasını bir yırtalım önce. Burasını mı yırtalım?
Evet.
Ah. Eymen.
Ben çok güçlüydüm, o yüzden ben yürütebilirim.
Eymen şurasını da galiba açabiliriz. Burada bir bant var.
Ben çok güçlüyüm.
Dur birlikte açalım.
Anne ben çok güçlü olduğum için bunu açabilirim.
İkiniz de çok güçlüsünüz biliyorum. Eymen de çok güçlü. Şimdi bana yardım edecek. Eymen banta yardım et Eymen. Banta yardım edin gençler. Burası çıktı sonra Eymen. Bakalım.
Elfa.
Lastiği varmış. Lastiğinden çıkartalım. Açamadık robotu ya arkadaşlar. Çünkü makasımız yok ama oklarımız var. Bu Eymen'in oku.
Ben açıyorum ben.
Bu da Eva'nın oku.
Nasıl yapacağım?
Nasıl yapacağız? Bunu galiba böyle takacağız Eymen.
Evet öyle takacağım.
Bak şimdi şöyle. Şuradan takacağız bunu.
Anne ben biliyorum onu oraya takacağım.
Sonra evet bu ip var ya, lastik.
Açtım.
Bu lastiği buna takacağız. Sonra çekeceğiz bunu. Tut burasından şimdi. Tut orasından. Ay lastik çıktı. Lastiği takacağız yine. Sen şimdi tut çek.
Anne ben de açtım.
Ay çok komik oldu. Tutacağız, çekeceğiz, fırlatacağız. Ama nasıl olacak bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Belki olur. Belki yapabiliriz. Ay kedi geldi ama hasta kedi. Eymen özür dilerim. Elif vallahi. <laughs> Hasta çünkü sümüğü akmış kedinin. Kedinin burnu akmış Eva. Ama bir şey söyleyeceğim sizin.
Anne.
Aha geliyor, Eva ile oynayacak. <laughs> Hasta kedi ya. Sümüğü akmış Eva ya.
Aa, gel kedicik, burnunu temizle ya. Burnunu temizle ya. Ya niye burnunu temizlemiyorsun? Aa, bana geliyor şimdi üstüme. <laughs>
Anne gel.
Ya Eva ya galiba bizimle oyun oynamak istiyor. Eva kaçtı, Eymen de kaçtı. Herkes kaçıyor şu anda kediden. Kedi bizi kaçırdın ya. Şaşkın kedi misin sen? Şaşkın mısın? He? Au! Jeton matik varmış burada. Jetonlu oyuncakları alacağız. Allah Allah. Kaç tane geldi?
Sayın.
Kaç tane geldi Eymen?
5 tanesini Eva'ya veriyorsun.
Ya 5 tane çıkmadıysa? Ya daha az geldiyse?
O eyvah.
Eyvah. Eyvah. Az geldiyse yandık.
Yandık yandık.
Daha var, daha var. Bir şey söyleyeceğim. Evet, içeride bir sürü var, ben görüyorum. Gidiyoruz şimdi, burada jetonlu oyuncaklar varmış. Jetonlu oyuncaklara bineceğiz. Pardon. Eymen nereye gidiyorsun? Eymen uçağa bindi, gezmeye gidiyor. Eva sen neye bineceksin? Spiderman var.
Ben sonra
Eymen nereye gidiyorsun uçakla? Eymen'in uçağına bakar mısınız? Geziyor. Eva da Spiderman'e biniyor galiba. Jeton nereye atılıyor jeton? Ha, şuraya atılıyormuş. Gel ben atayım. Binerken bir şey söyleyeceğim. Hareket ederken binemezsin. Hareket ederken binemezsin. Ben atsaydım ya. Ay Allah Allah. Oha bindi. Ay ne dedim ben? Aa, direksiyonu kırılmış Spiderman'in. Çocuklar ne yapıyor burada ya? Otobüsün tepesine binmişler. Eva Spiderman'e bir sarıl, geziyor galiba. Gezerken sıkılmasın. Oo canım Spiderman.